bu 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 e, söylemi acaba e, gerçekten e, Mourinho'nun yapıp yapmadığını düşünemiyorum. Bu ligin e, gördüğü
Yaptı yaptı kral. Kral söyledi bunu.
ben, ben biraz garip buldum. Benim yani bildiğim Mourinho bunu biraz onları havaya sokmak için mi yaptı, yoksa kendi takımını havaya sokmak için mi yaptı? Ne yaptı, ne düşündü? İşte bu da bana göre Mourinho'nun cinliği diyelim. Cinliği. Niye? Nasıl beş sıfır ya? Sen böyle bir takımı deplasmandasın. Ligin en iyi oynayan, hakikaten pres yapan, e, kolay maç kaybetmeyen, isteyen, koşan bir takımı var Çaykur Rizespor. Sen diyorsun ki bugün beş sıfır yeniyorsun ve maç öncesinde diyorsun ki gördüğüm en iyi takım diyorsun. E, geçen haftaki e, Göztepe maçına ne diyeceksin? Ne diyebilirsin? Anlamış değilim. Neyse. Çok oralara gitmek istemiyorum ama şu bir gerçek. Mourinho'nun cinliğiydi bu. Çok akıllı, onları havaya sokan, onları değil takımını motive eden bir söylemle bugün e, sahaya çıktı ve neticesinde beş sıfırlık bir skorla sahadan ayrıldı. Bana göre tarihi bir skor. Bugüne kadar e, Rizespor kendi sahasında ne Galatasaray'a, ne Fenerbahçe'ye, ne Beşiktaş'a, ne de Trabzonspor'a beş sıfır birlik bir skorla yenileceğini duymadım, görmedim, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Kimse kimse tahmin edemezdi. Kimse tahmin edemezdi. E, çünkü e, Başakşehir'le berabere kaldı. Deplasmanda Adana Demirspor'u yendi ve e, Mourinho'nun açıklamalarından sonra ama kral e, bugün e, sahanın iki tane yıldızı vardı. Buyur onları sen açıkla. Kimlerdi? E, bizi izleyenler de katılır mı sana?
Evet. Teşekkür ederim.
Lütfen yazsınlar.
Bugün sahanın, evet, sahanın iki tane yıldızı vardı. Çok doğru söylüyorsun. Biri kaleci Gökhan'dı. Gelene geç dedi, gidene e, dur demedi. E, bugün gerçekten hayal kırıklığıydı. E, taraftar da tepkisini koydu ama taraftara buradan seslenmek istiyorum. Bugüne kadar Gökhan e, maç aldı, muhteşem e, pozisyonlara girdi, kurtardı. Takımı e, hep ipten alan bir Gökhan vardı ama bugün neyse Gökhan her atılan şutu çok saçma bir şekilde, yani ilk gol özellikle ayağına çarpıyor giriyor. İ- İkinci gol öyle, dördüncü gol öyle, beşinci gol öyle. Hata üzerine hata yaptı ve e, seyirci ne yaptı? Güzel. Artık seyirci birçok şeyi biliyor, biliyor musun? Artık futbolun içinde bu seyirci. Neden diyeceksen o beşten sonra ne zaman e, kaleci Gökhan'ın ayağına gelse ne oluyor? Islıklamalar oluyor. E, tepkiler oluyor. Bu çok doğal, çok normal. Çünkü bu skoru ne Rizespor taraftarı, ne Türkiye'deki diğer takımlar, ne futbol adamları veya futbol aklı olanlar veya menajerler.
veya teknik direktörler bu akşamki maçın skorunu kesinlikle beş olacağını, bu maçın çok ama çok zor geçeceğini ben de düşündüm. Onlar da düşündü. Mourinho da düşündü ama burada Mourinho cingözlük yaptı. Akıllı konuştu. Ligin <laughs> en değerli, en çok koşan, e, e, benim için e, önemli bir takım dedi. Gördüğüm en iyi takım dedi.
Taktik taktik disiplini. İlhan Palut'un takımı taktik e, taktik disiplin olarak da iyi bir takım.
Taktiksel bir,
İlhan Palut'un takımı ama kral üç şut.
evet ama ama bu akşam hatalı goller, güzel hatalı yenen goller Rizespor'un motivasyonunu ve e, oyuna bakışını, heyecanını, hırsını, azmini sıfıra indirdi.
üç şut. Evet.